Herkese merhaba.
Merhaba.
Bugün neredeyiz?
İstanbul Havaalanı'ndayız.
Evet, bir uçuşumuz ve uzun zamandır hayalini kurduğumuz bir seyahatimiz var. Nereye gidiyoruz?
Japonya'ya.
Evet, Japonya uzun zamandır hayalini kurduğumuz bir ülke bizim için. Japonya'dan çok farklı içeriklerle karşınızda olacağız.
Evet.
Hem seyahatimizi hem deneyimlerimizi sizinle paylaşacağız. Bu klasik bildiğiniz tanıtım videolarından olmayacak, bizim gözümüzden göreceksiniz. Koleksiyonumuzun büyüdüğüne şahit olacaksınız. Bol bol alışveriş de yapmaya gidiyoruz <laughs> çünkü. Ama sadece bunlarla sınırlı değil. Başka ne var?
Aynı zamanda sizlere de çok güzel sürprizlerimiz var.
Evet, sizlere de hediyeler getireceğiz. Bunun için de YouTube videolarımızı lütfen takip etmeyi unutmayın. Şimdi uçuşumuza bayağı bir zaman var. Biraz havaalanını gezeceğiz. Biraz uçuştan bahsederiz. Ee, biraz da koleksiyonumuza acaba burada ekleyebileceğimiz şeyler var mı? Onlara bir bakalım istiyoruz. O zaman birlikte gezelim.
Gezelim.
Boş valizlerimizi teslim ettik. Umarız onları doldurarak taşıyarak döneriz. Hatta yeni valizler almak zorunda kalırız.
Bence öyle olacak.
Gitmeden de şuraları bir karıştıralım bence.
Evet, hadi bakalım.
Sevdiğimiz bir beşli set. Bu arada Minecraft'lı Uno'yu görmüş müydük?
Görmedik.
Güzelmiş.
Bayağı iyi.
Çok iyi değil mi ya?
Hmm, evet.
Bayağı güzelmiş.
Çok beğendim. Senin sevdiğin kuru kafalar.
Şurada bir otuz ikiler var.
Barbie dikkatimi çekti orada.
Barbie var. Bir de şu Nissan. Ha, bizde ama Nissan vardı bir otuz iki. Barbie'ye bakalım. Barbie şu.
Hı?
Yani Barbie temalı ama araç çok çok bir şey vaat etmiyor.
Barbie, evet. Ben de katılıyorum ona şu an. Bunu ilk defa görüyoruz.
Stitch.
Harika bence. Stitch de var.
Toki'nin eski gibi. Bir tık daha ucuz. Havaalanı dışındaki fiyatlarda buluruz diye umuyorum. Şu anda bunu yük etmek istemedim kutusundan <laughs> dolayı. Bangır bangır müzik olduğu için içeriği çekemedik.
<laughs>
Yani çektik ama konuşmalarımızı yayınlayamayacağız muhtemelen.
Evet.
Bulduğumuz, yani aradığımız birkaç aracı bulduk. Fiyatlar bayağı bir yüksekti tabii havalimanı olduğu için. altı yüz elli lira civarına geliyordu. Ama mesela henüz Türkiye'ye gelmeyen F F seti vardı, premium.
Bir sürü set vardı.
Evet, yeni setler vardı.
Değişik.
Yani Japonya'da da buluruz diye düşünüyoruz ya da <laughs> Türkiye'ye gelir bir şekilde.
Fazlasını buluruz.
Bakalım şu bir de duty free mağazalarına, oralarda bir şey yakalayabileceğiz mi?
Gel gel çabuk.
Acaba ne bulacağız?
Bunların fiyatlarını merak ettim.
Ya. Aa.
Yani bin bin iki yüz lira civarı. Aa, burada daha da uyguna geliyor enteresan bir şekilde. on beş euro şu an ne kadar ediyor? yedi yüz liraya geliyor bankolar. Yani Türkiye'de, Türkiye dediğim şu an pasaport kontrolünden çıktığımız için yurt dışında gibi davranıyorum da.
Pikachu
Yani normalde bin liranın üstünde.
var.
Burada yedi yüz liraya geliyor.
Evet.
Özellikle şu düşünülebilir.
Çok güzel.
Hatta Pennywise. Burada da One Piece'ten Zoro var.
Bana da şu çok değişik geldi. Ama puzzle'mış bu.
Puzzle evet ama yanın şu evet orasını güzel yapmışlar.
Şu çok iyi bence.
Aa, burada Pokemon'lar var. Bunların fiyatları on dört euro ikili.
Ay çok güzel.
Gayet uygun bu arada.
Evet.
Bunlar da enteresan bir şekilde uygun.
Burada da en güzel set bence.
Doğru, Pikachu, Jigglypuff, Squirtle, Charmander, Bulbasaur iyi.
Süper Lig.
Bayağı iyi. kırk iki euro. Yani
Ha. Evet.
iki bin civarında mı oluyor?
iki bin civarında olmuş oluyor herhalde.
Burada kimler var?
Değişik mega bloklar.
Hmm, Disney bebekleri var.
Bebekler. Burada farklı bir şey yok.
Havaalanı Hunt videosuna dönecek yalnız. Bayağı da bir seçenek.
<laughs>
Aa, burada neler var? Bunu biz daha önce gördük mü?
Görmedik bence. Çok farklı.
Yani alınabilir.
Evet.
Bulamadığımız için söylüyorum. Normalde yüksek. Aa bak bu. Evet, şu an error bulduk bu arada. Jant kapağı düşmüş.
Aa, yaşasın. Müthiş bir şans oldu.
Yaşasın. Ben bunu uzun zamandır istiyorum bu arada. yirmi euro. Yani hemen hemen aynı fiyat.
Evet. Alınır mı?
Alınabilir. Bakalım başka. Türk Hava Yolları'nın uçakları var.
Sesli yapmışlar. <laughs> Evet, eğlenceli.
Eğlenceli aslında. Ha, bir de çek bırakmış bu. Bu sesli oyuncağı da hiç sevmiyorum. Şunu.
Bu arada bize destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ayrıca yorum da yapın.
Yorum da yapın.
Yorumlarınız da çok değerli.
Lütfen.
Seyahatimize özel bir araç buldum. Hazır mısın?
Hazırım.
Sakura temalı Datsun.
Mükemmel.
Ee, bir tık pahalı ama bu yolculuğumuzu sembolize etmesi açısından bugün hatırası alınabilir. Ne dersin?
Alalım bence de.
Tamam. Bu arada yeni setlerden de gelenler var. Transformers gelmiş. Bu da on euro. Bir tık pahalı yine.
Bu setler yeniydi zaten.
Evet, şu yeni gelen Mazda ve Bugatti kalmamış.
Yine alan alıyor.
Bunu alıyoruz.
Hmm, evet.
Bu, bu seyahatin bir sembolü olsun bizim için. Buna baktıkça muhtemelen daha uçağa binmeden olan hislerimizi hatırlayacağız. Bakalım dönüşte nasıl hislere sahip olacağız.
Detaylı gösterelim.
Bunu hep şöyle alıp bir koleksiyon odasına koyasım var da bunun ne olduğunu da bilmiyorum açıkçası.
Evet. Ay, çok güzel.
Neymiş bir bakacağım. yedi tane sürpriz yumurta çıkıyormuş içinden bunun.
Çok tatlı ama ya.
Tanesi iki yüz küsür liraya geliyor. Tabii ki pahalı ama şunun için alınabilir mi? Belki alınabilir. Videoyu şeye döndürebiliriz. Alıp bunların hepsini açıp bakalım neler çıktı diye.
Aa, evet.
Bilmiyorum, bir düşünelim.
Düşünelim.
Biraz hayal kırıklığına uğradım çünkü farklı sürpriz yumurtalar bulurum diye düşündüm ama yine aynıları var marketlerde bulabildiğimiz.
Ben de öyle düşünmüştüm.
Ha, burada farklı bir şey var ama Paw Patrol bizim bildiğimiz bir şey değil.
Çocukların daha çok bizim yetişemediğimiz.
Evet, bizim yetişemediğimiz. Bunu hala düşünüyorum.
Evet. Fiyatlar da böyle.
Bu arada bu iki model de bayağı güzel. Bunlar da yaklaşık işte dört yüz yetmiş lira civarına geliyor. Şu Mazda R X yedi de bayağı tatlı. Error olmasının hatırına bunu da mı bugün alalım?
Evet, alalım bence.
Bu da bugünün hatırası olsun.
Evet.
Havaalanı avı da yapmadık demeyiz.
Evet. Hem de error bulmamız.
Aklım bunlarda kaldı çünkü fiyatları uygun. Bir yandan giderken yük de yapmak istemiyorum da.
Evet, gerçekten çok uygun. Evet, tabii buradan Japonya'ya, oradan tekrar buraya. Ama gerçekten fiyatları çok uygun.
Şuna bakar mısın?
Çok güzel ya.
Mesela Pennywise'da aklımız kalacak. Taha'ya da buradan selam gönderelim.
<laughs> Aa bak Joker vardı.
Evet, bunlar ilginçmiş.
Batman, şey pardon.
Ama işte o puzzle kısmı bizim ilgimizi çekmedi.
Superman var burada.
Hot Wheels'ları buldum.
Aa, buraya koymuşlar.
Bunlar daha uygun. Burada daha uygun gibi.
Şöyle koymuşlar buralara.
Farklı bir şey arıyorum. Şunlar mesela niye ülkemizde mağazalarda göremiyoruz otuz ikileri?
İlginç.
Değişik bir şey var mı? Evet, F F'in eski seti var. Bu kimmiş? Neymiş? Mini Cooper ama rengini ben beğenmedim. Yoksa sevdiğimiz bir araba.
Hı, evet.
Bu Mazda tatlıymış bu arada ya. Mazda Otozam.
Hiç görmedik.
Sevimli.
Ne kadar?
dört euro burada.
Hmm.
Aa, tabii ki senin olmazsa olmazını burada da bulduk.
<laughs> Evet. Çok güzel.
Keşke biraz daha desenli olsaymış bu.
Evet. Ve renk, yani rengi çok güzel. Mavi falan da çok seviyorum ben.
Bu neymiş ya? Humvee'nin renkleri bayağı güzel bu arada. Bu da sekiz euro. Çok aşırı pahalı değil. Havaalanına göre normal. Yani havaalanında yemek fiyatlarını görüp yemek yedikten sonra bunlar çok daha normal geliyor. Şimdi kıyaslayınca o anlamda söylüyorum.
Kesinlikle ya. Şurada da
Aa işte. Çok güzel.
çok tatlı. Renklerine bakar mısın?
Tam bir hippie arabası. Bu da on iki euro. Bu sana demek istediğim buydu.
Ya.
Keşke daha renkli yapsalar dedim. Yapmışlar.
Hakikaten yapmışlar. Çok güzel.
Hippie serisi bu herhalde.
Galiba.
Güzeller. İlk defa gördüm bunu da ben.
Hmm. Çok değişik, evet.
Yani şu an burada gördüğümüz en güzel şey sanırım bu hippie serisi. Değil mi?
Evet. Renkleri falan muhteşem.
Böyle giderse boş götürdüğümüz valizleri burada dolduracağız. Şu da. Bu da güzel şimdi.
Nasıl gidiyor?
Ya şu anı işini abartıp bir de bindiğimiz uçağın anısını uçak mı alsam diye.
<laughs> Yok artık. Ama çok güzel değil mi?
Yani güzel. Avlara doymadık. Aa, Supra'lı transport seti o.
Evet. Bir de burada şöyle bir şey var.
Güzel bu. Bu ne?
Blind box gibi.
Mystery. Hmm. Ne kadarmış?
Değişik bir şey. üç, dört hatta üç nokta doksan euro.
Alıp deneyebiliriz.
Aa, alalım.
Evet.
Aç bakalım ne çıkacak.
Ben Charger ya da Challenger diye tahmin.
Var mı ki acaba onlar? Onları da bilmiyoruz. Hiç bilmediğimiz bir şey.
Vardı, şurada var. Ben öyle tahmin ediyorum. Bakalım. Hmm.
Kötü bir şey mi?
Ha, fantastik.
Oo, çok <laughs> fantastik hem de.
Acayip fantastik. Fotoğraftakinin hiç alakası yok. Bakar mısın fotoğrafta? Kapağı.
O da Challenger değil aslında.
Bayağı
Ha, arkalardaki diyorsun. Olsun, bunun da renkleri güzelmiş.
renkleri güzelmiş diye teselli.
Yine hatıra oldu.
Yine hatıra diye diye.
Yine burada bir Lego mağazası var. Ama Lego alıp tabii ki bunu yük etmeyeceğiz.
Acaba
Güzelmiş.
çok güzel. Squid Game falan var mı acaba?
Fiyatı ne? yüz otuz. Squid Game Lego değil yalnız, o farklı bir marka.
Ha, doğru.
Bunu da ilk kez gördük bu arada. Uzaktan kumandalı Hot Wheels modelleri var. Bunlar da güzel görünüyor. Yine çok aradığımız bir model daha var burada. Tabii ki havaalanı fiyatlarıyla yine gelmeyen bir F F setinin aracı, gelmeyen Volvo seti, yeni çıkan Pop Culture setinin araçları. Havaalanı fiyatları olmasaydı alacağım üç model. Yeni gelmemiş Bulvar seti ve gelmemiş F F setinden ama yine bir hatıra hatıra <laughs> diye diye burada ayrı koleksiyon yaptık. National Icon serisinden Japonya, Nissan Skyline alınabilir. Günün anısı bilmem kaç. <laughs> Az önce çok güzel bir şey oldu. Gezmeye biraz ara verelim, dinlenelim, bir şeyler atıştıralım dedik. McDonald's'a oturduk. Sipariş de vermiştik. Tam sipariş verdikten sonra oyuncakları gördük. Ankara'da daha önce görmediğimiz oyuncaklar.
Yeni gelmiş.
Yeni gelmiş. Yeni sipariş vermiş olduğumuz için iptal edebilir miyiz diye sorduk. Edemiyormuşuz. Oyuncaklar ayrıca parayla da satılmıyormuş. Çok istediğimizi gördükleri için bize hediye ettiler bir tanesini.
Evet.
Valla McDonald's çalışanlara çok teşekkür ediyoruz. Şimdi açıp size gösterelim.
Hemen açıyorum ben. Çok güzel. İnanılmaz güzel.
Bu bir parçası.
Bakın içi de şöyle.
Bir McDonald's restoranı.
Küçük bir McDonald's restoranı. Hemen şunu takalım. Takıyorum. Bakın.
Çok tatlı.
Şu an diğer restoranlara geldi mi bilmiyoruz ama diğerlerini de gösterelim size. Gerçekten çok güzel bir seri olmuş. Hemen diğer seçenekleri de şöyle göstereyim. Hepsi çok tatlı gerçekten. Bunları da bir ara eğer gelecekse diğer restoranlara ya da geldiyse tamamlamayı düşünüyoruz.